Aranızda ekmek bağımlıları var mı? Ekmeksiz yaşayamayanlar, ekmek olmadan doymayanlar. Burada bu sadece bir ağız alışkanlığı ya da bir rutin alışkanlık değil aslında. Ekmeğin içerisinde artık çok yapısı değişmiş olan bir buğdaydan gelen gluten var. Ve bu gluten vücutta çeşitli işlemlerden geçiyor. Eğer sizin bağırsağınızda kandida dediğimiz bir mantar arttı ise burada gluten kandida ile parçalanıyor. Bunun bir kısmı alkole dönüşüyor, bir kısmı da gluteromorfin denilen morfin benzeri bağımlılık yapan bir maddeye dönüşüyor. Ve bu iki madde yüzünden sizin vücudunuz ekmek yedikçe ekmek yemek istiyor. Çünkü bir çeşit bağımlılık oluşturuyorsunuz. Yani aslında ekmek yemek sizin bir alışkanlığınız değil, sizin bağırsağınızdaki patojen bakterilerin ve mantarların bir alışkanlığı. Eğer bundan vazgeçmek istiyorsanız öncelikli olarak bir süre ekmeksiz yaşamayı düşünün. Daha sonrasında da bağırsağınızdaki bu patojen olan, zararlı olan kandidayı azaltmak için sağlıklı beslenmeye başlayın. Diğer videolarımızda aşırı geçirgen bağırsakla ve bunun tedavisiyle ilgili birçok bilgi verdik. Siz de bu bilgileri kullanarak kendinizi daha sağlıklı bir hale getirebilir ve ekmek bağımlılığınızdan kurtulabilirsiniz. Şimdilik sağlıklı günler diliyorum.